Merhaba sevgili gençler. Bir dersimizle daha birlikteyiz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız ile hız 2 ile hemen kaldığımız yerden dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimizde tepkime hızlarının ölçülme yöntemleri üzerinde duracağız. Renk değişimi, iletkenlik değişimi, basınç, hacim değişimi ve pH değişimine göre. Biz bu yöntemlerden faydalanarak hız takibi yapabilmekteyiz arkadaşlar. Evet, hemen renk değişimiyle başlayalım. Giren ve ürünlerdeki maddelerin renklerindeki değişime bakarak hız takibi yapıyoruz. Hemen kalemimizi de alalım. Şimdi girenlerde etilenin renksiz hali, bromun tepkimeye girmesi, kızıl kahverengi ve oluşan alkil halojenürüme bağlı olarak ürünlerim renksiz bir yapıya dönüşmektedir. Ve bu şekilde hız takibi yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde renksiz hidrojen ile mor renkteki iyotun renksiz hidrojen iyodürü oluşturması. Bir diğer iletkenlik değişimi. İletkenlik derken elektrik iletkenliğinden bahsediyoruz arkadaşlar. Elektrik iletkenliğini bize veren iyon derişimidir. Oluşan iyon derişimi ve iyon derişimi arttıkça da iletkenlik değişimi artmaktadır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örneğimize bakalım. Bir asit oksidimiz su içerisinde H artı ve bikarbonat iyonlarını oluşturmaktadır. Girenlerde iyonumuz yok ama ürünlerde iki tane iyonumuz var ve bu iletkenliğin arttığı anlamına gelir. Şöyle örnek de verebiliriz. Kalemimiz renk değiştirmek istemiyor anlaşılan o ki. Hatırlayalım, iyonik bileşiklerde İyonik bileşiklerin katısı elektriği iletmemektedir. NaCl sofra tuzumuz katı halde elektriği iletmemekte fakat sulu çözeltisi elektriği iletmektedir. Burası iletmez ama iyon hali elektriği iletmekte. Onunla birlikte asit ve bazlardan da örnek verebiliriz. Asitlerin sıvısı elektriği iletmez arkadaşlar. H2SO4 akü asididir. Sıvı halde elektriği iletmez. Fakat sulu çözeltisi elektriği iletmektedir. Bazların sıvısı da sulu çözeltisi de elektriği iletir. Tabii ki katı hali iletmeyecektir. Burası iletmez, iletir. Sıvı verilmiş olsaydı iletir şeklinde o zaman bir iletkenlik değişimine çok da bakamayacaktık arkadaşlar. Bir diğer etki düzeyimiz basınç ve hacim değişimi. Şimdi basınç ve hacim değişimine bakabilmemiz için maddenin gaz fazında olan taneciklerinden yararlanırız. Sabit hacimde kabımız sabit, sabit hacimde basınçtaki değişimden yararlanırız. Eğer basıncımız sabitse bu pistonlu kaptır, hatırlayalım. O zaman hacimdeki değişimden yararlanarak tepkime hızını ölçebiliriz. Şimdi burada tepkimeye baktığımız zaman girenlerde 4 mol gazımız var. Burası 1 mol, burası 3 mol. Toplamda girenimiz 4 mol gaz içermekte. Ürünümüz de 2 mol gaz içermekte. Girenlerden ürünlere doğru. Eğer basıncımız sabit ise hacim azalır. Eğer hacim sabit ise bu sefer basınç azalır şeklinde yorum yapabiliriz. pH değişiminden yararlanarak hız kontrolü yapacaksak o zaman bizim asit ya da bazımızın olması gerekiyor. Yani ortamda hidrojen iyonu ya da hidroksil iyonunun bulunması gerekiyor ki biz pH değişiminden bahsedebilelim. Şöyle hatırlayalım. pH metremizde 0, 7, 14. Eğer 0'a doğru ilerliyorsa asitlik artar. 14'e doğru ilerliyorsa bazlık artar idi. Hemen buraya bakalım. Hidrojen iyon derişimi girenlerde bulunmakta fakat ürünlerde hidrojenim yok. Bu ne anlama gelir? Girenden ürüne doğru hidrojen iyon derişimi azalmaktadır arkadaşlar. Hidrojen gazı çıkışıyla ortamdan uzaklaşıyor hidrojen iyonlarımız. Hidrojen iyon derişimi azalıyorsa o zaman asitlik azalır. Asitliğin azalması ne anlama geliyor? pH artar demek. Açıklamayı da alta bu şekilde yazmışız. Evet, sorumuza da bakıp dersimizi sonlandıralım. Yukarıda verilen tepkimeler sabit sıcaklıkta ideal pistonlu kapta gerçekleşiyormuş. Bu ne anlama geliyor? Hemen hatırlayın. Gazlar ünitesi. İdeal pistonlu kap basıncı sabit olan sistemdir. Basıncı sabit olan sistemdir. Dolayısıyla bu sistemde tepkimelerden hangilerinin hacim azalmasına göre hız takibi yapılabilir? Neye bakacaktık arkadaşlar? Gaz mol sayısına. Hemen bakıyorum. Birinci tepkimede girenlerde 2 mol gazım var. Ürünlerde de 2 mol gazım var. Dolayısıyla burada bir değişim söz konusu değildir. İkinci tepkimeye bakıyorum. İkinci tepkimeye girenlerde 3 mol gazım var. Ürünlerde 2 mol gazım var. Gaz mol sayım azalmış. Sabit basınçlı sistemde hacim azalır deriz. İkinci tepkimemiz bizim soruda istediğimiz cevabı sağlar. Üçüncü tepkimeye bakıyorum. Üçüncü tepkimede 4 mol gazım var. Ürünlerde 2 mol gazım var. Yanılıp da fiziksel hallerine bakmadan buraya 4 mol demiyoruz hiçbir şekilde. Çünkü H2O sıvı fazla almıyoruz. 4 molden 2 mole yine aynı şekilde hacim azalması söz konusu. Bizim cevabımız 2 ve 3'tür. Evet gençler, dersimiz bitmiş. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.